Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafirlerinize kolaylıkla yapacağınız çok lezzetli patates keki yapacağım. Ee, benim de aklıma oğlum pikniğe gidelim, hava çok güzel dedi. Ben de e, hemen dedim yapayım, yiyelim, e, pişireyim götürelim diye düşündüm. Onun için aklıma en kolay bu geldi. Tuzlu tuzlu. Ee, şimdi ne gerekiyor bunun için? İki tane büyük boy patatesi küp küp doğradım. Ee, böyle bir kalıp peynirim vardı, ezdim onu, beyaz peynir. Ee, bir tutam dereotum var, bir tutam maydanozum var. Tuz, karabiber, pul biber, bir bardak sıvı yağım var, iki buçuk bardak sütüm var, üç adet yumurtam var, bir tatlı kaşığı karbonatım var ve üzerine sıkmak için limonum var. dört bardak da un hazırladım. Sonra onu ayarlarız. Şimdi yapımına, yapımına geçiyoruz. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Kasemi aldım önüme. Çok kolay olacak. üç adet yumurtamı kırmıştım zaten daha önceden. Yumurtamı koyuyorum. Baharatlarımı üzerine atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sütümü ilave ediyorum üzerine. Yeşilliklerimi döküyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Bunları önceden koymamın sebebi hani bir tarafta yoğunluk olmasın. Şimdi karbonatımı atıyorum. Karbonatın üzerine de birkaç damla limon sıkıyorum. Güzelce köpürsün. Peynirimi ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. dört bardak un hazırladım ben buraya. Bir bardak kadarını e, ayırdım. Patatesi ilave edip dökeceğim onu da. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum. Bütün patateslerimi döküyorum ki unu sonra koyayım.
İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Her şeyi kabul eden bir kek. Eskiden böyle ani misafirlerimiz geldiği zaman hemen bir tatlı bir tuzlu kek, patatesli kekten yapardık. E, fırında ikisi aynı anda pişerdi. Şimdi benim de aklıma o geldi birden. Şu kalan unumu da ilave ediyorum. Tam dört bardak unumu aldı. Evet, kekim hazır. Şimdi bunu, e, katı yağla yağladığım borcama dökeceğim. Şimdi kekimi, e, şöyle düzeltiyorum. Ve üzerine isterseniz, e, sadece çörek otu, isterseniz sadece susam. Ben karışık dökeceğim. Hazırladım ben buraya. Bolca susam, çörek otu çok yakışıyor. Hatta içine de koyabilirsiniz bunları. Evet, şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında güzelce kızarana dek pişiriyoruz. Ee, kürdan testi yapmadan çıkartmayın sakın diyorum. Şimdi fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım patates kekimi. Ee, soğuması gerekiyor ama benim vaktim yok. Onun için şöyle bir kesip, e, göstermek istiyorum. E, çünkü pikniğe gideceğiz. Başta da söylemiştim. Soğuk olunca daha düzgün, daha net, e, dilimler çıkacak. Ama şu anda sıcak daha. Arkadaşlar bakın hala duman çıkıyor ve çok güzel pişti. Altı da çok güzel kızardı, üstü de sadece dinlendirip kesin. Ben, e, çok acelem olduğu için dinlendirmedim. Gördüğünüz gibi hala buharı üzerinde. El bile değemiyorum. Servis tabağıma alayım hemen. Bu şekilde arkadaşlar. Patates kekimi, e, şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Çok eskilerde yaptığımız bir tarif bu. E, çok da lezzetli, emin olabilirsiniz buna. Denemeyi unutmayın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, afiyet olsun.